Şimdi anlatayım size burası neydi? Aslında çok güzel bir park vardı, yeşillik vardı, ağaçlar falan vardı. Sene altı yüz otuz ikinci yıl. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği yıl. Vefat ettiği gün. Tabi Peygamber Efendimiz daha yeni vefat etmiş. Müslümanlar e, peygamberin vefat şokunu daha üzerlerinde yeni atmışlar. E, Müslümanlar bir nevi yani e, şoka girmişler. Peygamber vefat etti, biz ne yapacağız diye. Yani lidersiz, peygambersiz ne yapacağız diye. Tabi Peygamber Efendimiz vefat etti ama hayat devam ediyor. Bu din devam ediyor. Ee, Hazreti Ebu Bekir'in bir tepkisi vardı. Hazreti Ömer kılıcını alıp çekiyor. Diyor ki kim Hazreti Muhammed öldü derse kılıcımla öldüreceğim diyor. Hazreti Ebu Bekir bunu duyuyor. Diyor ki eğer diyor siz diyor Muhammed'e tapıyorsanız Muhammed ölmüştür diyor. Ama eğer Allah'a tapıyorsanız Allah yaşıyor diyor. Hazreti Ebu Bekir'in feraseti hemen orada kendini gösteriyor. Müslümanları bir anlık şoktan kurtarmış oluyor. Hemen tabii ki insanlar amenna diyor. Eğer biz Allah'a tapıyorsak Allah yaşıyor. Ama biz peygambere tapmıyoruz. Yani peygamberin peygamberliğine iman ediyoruz diyor. E tabi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların lideri. Lider olmayınca insan başıboş kalabiliyor mu? Kalabiliyor. Tabi böyle bir durumdayken Hazreti Ali Peygamber Efendimizin naaşı ile ilgileniyor. Yani Peygamber Efendimizin artık naaşı kaldırılacak. Ee, Yeşil Kubbe'nin olduğu yere defnedilecek. Bu sırada burada Sakife e, gölgeliği var. Bu alan o alandır. Mescid-i Nebi'ye beş yüz metre mesafededir. Bu alanda Medineli Müslümanlar toplanıyor. Peygamber Efendimizin vefatından sonra kim Müslümanlara liderlik edecek diyor. Böyle düşünürlerken Sa'd bin Ubade ön plana çıkıyor Medineli Müslümanlar arasında. Tabii ki Medineli müminler diyorlar ki Müslümanlar, yani Mekke'den gelen muhacirler zor zamanlar geçirdiler. Biz de onlara yardımcı olduk, kucak açtık. İki evimiz varsa birini onlara verdik. İki arsamız varsa birini onlara verdik. İki devemiz varsa birini onlara verdik. Bütün malını, mülkünü, her şeyini Müslümanlarla paylaşmışlar. Şimdi biz buraya geldik. Biz e, turistik geziye gelmedik. Bunu da söyleyelim. Bazı şeyleri yerinde görmek, hissetmeye geldik. Şimdi mesela e, Sahabe-i kiram, Medineli müminler Mekkeli müminlere malını, mülkünü, her şeyini yüzde elli yüzde elli paylaşmışlar. Hatta Ensar'ın şöyle bir huyu da vardı. Mesela bir mal çok iyi, biri de az bir şey, ondan kalitesi düşük. Din kardeşim demesin ki en iyisini kendine aldı diye her zaman en iyisini din kardeşine vermiş olur. Onların bu güzel hasletini de, o güzel karakterlerini Kur'an-ı Kerim övmüş oldu. Yani Kur'an-ı Kerim'in övdüğü bir topluluğun olduğu bir şehirden bahsediyoruz. Tabii ki biz Kur'an'ın övdüğü Medine'nin müminleri biz eleştirme hakkına sahip değiliz. Yani şahsen ben ne de benim gibi insanlar eleştirme hakkına sahip değiller. Çünkü onlar gibi değil yaşamak, onlar gibi yaşamayı bile hayal edemiyoruz. Yani öyle bir feraset de bizde yok. Biz onların asla seviyesine ulaşamayız. Ama insan olarak bazı gerçekler var ki onlara da dikkat çekmek zorundayız ki biz de ne yapacağız? Onlardan ders çıkaracağız. Medineli müminler dediler ki muhacirler biz kucak açtık. Ee, biz burada sayı olarak biraz daha fazlayız. İşte İslam'ın yayılmasında ne yaptık? Öncülük ettik diyorlar. O zaman diyorlar peygamberin yerine Medineli biri geçsin. Ve fikir ee, Sa'd bin Ubade üzerinde birleşiyorlar. Sa'd bin Ubade'yi şey olarak kabul edecekler, halife olarak kabul edecekler. Hazreti Ömer olayı haber alıyor. Hazreti Ömer olayı haber alıyor. Hemen koşuyor, Hazreti Ebubekir'i buluyor. Diyor ki Medineli müminler e, Beni Sakife'de toplanmışlar. E, Sa'd bin Ubade'ye e, biat edecekler. Yani onun devlet başkanlığını e, kabul edecekler, onaylayacaklar, karar verecekler. Yani şimdi az önce e, öbür taraflarda gezerken size bir alan gösterdim değil mi? Mescid-i Nebi'nin ilk halini. Ve düşünün, tam Mescid-i Nebi nerede? İlk kısmı, burayı demiyorum. İlk kısmı nerede? Orası ayrı bir mahalle, burası ayrı bir mahalle. Şu taraf ayrı mahalle, şu taraf ayrı mahalle. Geleceğiz şimdi birazdan oraya da gideceğiz. İşte bu mahallede toplanmışlar, karar verecekler. Hemen çıkıp geliyorlar. Daha cenaze yerde. Peygamber Efendimizin naaşı yerde. Geliyorlar buraya. Hazreti Ömer'in feraseti hemen ön plana çıkmış oluyor. Peki nasıl anlıyoruz? Hazreti Ömer kimdir onu söyleyeyim size. Hazreti Ömer yirmi yedi yaşında Mekke'nin müşrik devletine meydan okuyan bir gençti. İlk Müslüman olduğunda yirmi yaşında, yirmi yedi yaşındayken bütün Müslümanlar gizli gizli ibadet ediyordu. Bakın yani öyle gençlerimizi e, şey etmeyelim, küçümsemeyelim. Bütün Mekke'nin o otuz dokuz tane Müslümanı Gizli gizli ibadet ederken yirmi yedi yaşında çılgın bir genç eline kılıcını almış, sokaklara çıkmış, Muhammed nerede onu öldüreceğim diye bir gençten bahsediyoruz yirmi yedi yaşında. Gidiyor, Taha suresini duyuyor ve Taha suresini dinler dinlemez kalbi değişiyor ve ne yapıyor? İman ediyor. Aynen öyle. Fatma'nın evinde ne yapıyor? İman ediyor. İman eder etmez gelip hemen Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki ben sana iman ettim diyor. Kabul ettim peygamberliğini diyor. Ne yapıyorsunuz burada? E diyor ibadet ediyor. Olmaz. Burada ibadet olmaz diyor. Ne yapacağız biz? Takılın peşime diyor. Kabe'nin önünde namaz kılacağız diyor. Daha yeni ya, kaç dakika önce Müslüman olmuş bir gençten bahsediyoruz. Mekke'nin müşrikleri bir şey yapamıyorlar. Hazreti Ömer'den bahsediyoruz. İşte öyle bir Ömer. Ne zaman ki dini mevzularda kararsız bir şey ortaya çıkmış olsa, bakın burayı çok iyi dinleyin. Peygamber Efendimiz bazen bir şey hakkında hüküm vermiştir. Bazen diğer sahabe-i kiramlar fikirlerini ortaya koymuştur. Mesela örnek vereyim, ne yapalım? Herkes fikrini ortaya koyuyor. Herkes fikrini ortaya koyuyor. Bir de Peygamber Efendimiz de diyor tamam diyor, sizin diyor fikriniz uygundur diyor, olsun diyor. Hazreti Ömer de diyor ki ya Resulallah böyle olsa daha uygun olur diyor. Ve ayet-i kerime nazil oluyor Hazreti Ömer'in dediği gibi. bir, iki, üç, dört, beş, on, on beş derken birçok konuda Hazreti Ömer'in verdiği hükmün tam da adaletin en hassas olan kısmı. Hatta söyleniyor ki Kur'an Ömer'in diliyle inmiş. Yani Hazreti Ömer o kadar isabetli karar veriyor. İşte o yirmi yedi yaşında Mekke'nin müşriklerini titreten Hazreti Ömer daha sonrasında Peygamber Efendimiz vefat edince bunu haber alıyor. Geliyor Hazreti Ebu Bekir'in elini tutuyor, geliyor buraya. Diyor ki ben de Ebu Bekir'e biat ettim diyor. Hazreti Ömer öyle söylüyor. Ben de Ebu Bekir'e biat ettim deyince Medineli müminler duruyor duruyor. Onlar da diyor ki biz de Hazreti Ebu Bekir'e biat ettik diyor. Evet. Hazreti aynen bu meydanda. Burada o zaman Sakife dinlenme yeri vardı. Tabi aslında iki ay önce de vardı. İki ay önce de geldiğimizde yeşillik güzel vardı. Bir bu ağaç kalmış. Onda zaten az önce baktım kökü dışarıda. Belki önümüze geldiğimizde o ağaç da olmayacak. Neyse Hazreti Ömer'in şu şeyi çok e, bize aslında bir şey veriyor. Bir ışık veriyor. Diyelim ki bir mevzu hakkında kesin hüküm sahibi isek, doğruyu biliyorsak, ilk konuşan biz olduğumuzda diğer insanları ister istemez ne yapacak?
Bizim peşimizden gelecek. Onun için doğruyu bildiğimizde ne yapacağız? Bu iş eğer haykırılacaksa haykıracağız. Ve ne oldu? Tabii ki Hazreti Ebu Bekir'in hilafeti onaylanmış oldu. Bütün herkes ona biat ederken Sa'd bin Ubade ona biat etmemiş oldu. Ve tarihte Müslümanlar arasında artık ilk ayrılık o dönemde başlamış oldu. Asr-ı Saadet dönemi, yani Peygamber Efendimizin yaşandığı dönem en mükemmel dönemdir. Şöyle bir şey düşünüyorum. Hazreti Ömer deseydi ki çoğunluk karar verdi. Şimdi bir ben varım, bir Hazreti Ebubekir var. Ne yapacağız? Biz bunlara ne deriz? Öyle deyip sessiz kalsaydı ne olurdu? Ama Peygamber Efendimizin iki farklı yerinde iki farklı hadisini okudum. Eğer benden sonra peygamber gelmiş olsaydı kim olacaktı? Hazreti Ömer. İkinci bir hadisten sonra diyor ki eğer son peygamber ben olmasaydım kim olacaktı? Hazreti Ömer. Faziletine işaret veriyor. Dolayısıyla biz de ne anlıyoruz? Hazreti, e, Hazreti Ömer yine ferasetini ortaya koyuyor, olaya müdahale ediyor, müdahale ediyor. Ondan sonra Hazreti Ebubekir birinci halife seçilmiş oluyor. İşte o Sakife dedikleri yer burası. Kitaplarda, kaynaklarda gözükür. Şu meydanların her birinde ayrı bir hikaye var. Kim bilir belki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tam da o direğin olduğu yerde sahabe-i kiramla hemen başmışlar. Belki bir sofra kurmuşlar, yemek yemişler. Kim bilir orada Resulullah'ı üzen bir şey olmuştur. Kim bilir belki az ileride Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önünü bir Yahudi kesmiştir. Peygamber Efendimizin kalbini kırmıştır. Her bastığımız yerde mutlaka ve mutlaka bir hatıra vardır. Mesela şöyle tek başımıza geldiğimizde, şöyle düşündüğümüzde, şöyle gittiğimizde bir hayal edelim. Tam da oraya dönerken Hazreti Ebubekir bizi karşılıyor. Tam da şuraya giderken Hazreti Ömer çıkıyor. Az daha ileri, ileri giderken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşımıza çıkıyor. bin dört yüz yıl önce gelmiş olsaydı gerçekten de biz burada yaşamış olsaydık öyle olacak. Biz geldik, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i göremeden geri döndük. Hani dün bir şiir okumuştum. Rüyalarımda seni gözlerim, Medine'deyim artık diyordum. Evet, e, gerçek bir şekilde demek ki peygamber aşkı kalbimize girmedi ki rüyamızda göremedik. Yani Nabi gibi de olamadık. Demek ki göremedik ama inşallah olur. Ama şunu da söyleyelim. Veysel Karani de geldi, ne yaptı? Peygamber Efendimizin evine gitti, göremedi. Göremeyince ne oldu? Gönlü buruk bir şekilde tekrar annesinin evine geri dönmüş oldu. Biz de diyoruz ki Ya Rabbi, biz de kilometrelerce yol kat ettik, geldik. İşimizi bıraktık, gücümüzü bıraktık. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmek için geldik. Çünkü hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Kim beni vefatımdan sonra ziyaret ettiyse nedir?
O günkü yani yaşamışım gibi beni ziyarete gelmiş oluyor. Yani biz de Peygamberin bu sözü haktır diyoruz, inanıyoruz, bu niyetle gelmiş oluyor. Dua ediyoruz, arzu ediyoruz. Bu dünyada gönül gözüyle, dünya gözüyle, rüyada her şeyi görüyoruz. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmek nasip olsun. Şöyle baktığımda sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görenler var aramızda. Peki Resulullah'ı nasıl görebiliriz? Onun püf noktasını söyleyeyim mi size? İsteyen var mı? Püf noktasını söyleyeyim mi? Söylüyorum. Kadının bir tanesi gidip diyor ki köyün imamına, Değirmenköy'de bir caminin imamına gidip diyor ki, diyor ki hocam ben Peygamber Efendimiz'i çok seviyorum. Rüyamda görmek istiyorum. Köyün hocası da diyor ki çok kolay. Ne yapacaksın? Diyor ki iki kilo balık alacaksın. iki kilo balığa dört kilo tuz dökeceksin. Ve o tuzlu balığı yatsı namazından sonra yiyeceksin. Tek bir şartı var. Sabaha kadar asla su içmeyeceksin. Tabi ablamız, teyzemiz de su su diye yanıp kıvranıyor. Diyor ki hoca, rüya gördükten sonra gelip bana rüyanı anlatacaksın. Kadıncağız rüyasını görüyor, sabah gidiyor imama rüyasını anlatmaya. Ne görüyor Yasin abi? Söyleyeyim sana. Diyor ki hocam diyor bir gördüm ki okyanuslardan gidiyorum, biraz sonra şelaleler çıktı, şöyle şarıl şarıl sular aktı. İşte diyor peygambere sevmek, peygambere muhabbet duymak o akşamki su gibi olacaktı ki peygamberi rüyanda görecekti. Mesela her gün biz burada yattığımızda acaba öz eleştiri olarak söylüyorum. Başımızı yastığa koyduğumuzda Resulullah keşke burada olsaydı, ben onu görseydim, rüyama gelseydi onu bir görseydim. Ee, diğer sahabe-i kiram onunla karşılaştığında eline sarıldığında keşke ben de sarılabilseydim. Bu duyguyla yat, yattık mı? Yatmadık. Ama ne dedik şiirimizde? Medine'ye geldim, rüyalarımda seni gözlerim diye dedik. Ama yastıkta öyle demedik. İşte bizim muhabbet neye döndü? Tuzlu balık yiyen ablanın meselesine döndü.
İnşallah tansiyon hastası değildir o abla.
He. Nasıl? Vallahi artık tansiyon olsun olmasın.
İnşallah tansiyon yok. <laughs> Yoktuysa da artık vardır.
Yani işte muhabbet dediğimiz böyle olacak. Yani gözler, mesela bazen bir konu üzerinde konuşuruz konuşuruz ki mutlaka hepinize olmuştur. Bir mevzu hakkında konuşulur veyahut da yorgun haldeyken evde birileri bir şey konuşur. O konu hakkında biz bir rüya görürüz. Gelmişti değil mi başımıza? Ertesi gün olmasa bir hafta sonra. Niye? Çünkü bir şeye odaklandık. İşte biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme odaklansaydık kim bilir belki rüyasında ne diyecekti?
Daha gitmedik, belki de gelir.
Şöyle Yalçın ümmetim hoş geldin diyecekti. Belki diyecekti Ayşe ümmetim hoş geldin diyecekti.
Burası eski mahalle. Burası eski mahalle. Şu meydan da namaz kılma meydanı dediğimiz, tamam mı? Ee, bayram namazlarının kılındığı meydan. Şimdi gideceğiz, Peygamber Efendimizin bayram namazlarını burada kıldırmazdı. Onu da söyleyeyim. Bayram namazlarını kıldırdığı yer orası. Şimdi gideceğiz oraları görmeye. Hadi hep beraber gidelim.